Videomuza hoş geldiniz. Hakim dizisi yeni bölümde yine heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Yine heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Ömer delilleri ortadan kaldırmak istese de suç aleti arabayı yok etmek için devralan çocuk maalesef hem kendi hayatını tehlikeye atacak hem de işi verenin Gülbahar olduğunu söyleyecek. Çocuk içeride öldürülecek. Azem Gülbahar'ın peşine düşecek. Tek sorumlu Gülbahar'ı bilecek. Gülbahar işin içinden çıkamayınca o da gerçekleri araştıracak. Öte yandan Ozan'ın yaptığı kazadan sonra Yasemin Ömer'le daha sık görüşmeye başlayacak. Çünkü Ömer ondan birini savunmasını isteyecek. Yasemin Ömer'e yardım etmek isterken yol ayrımında kalacak ve bir seçim yapması gerekecek. Bakalım bizleri daha ne gibi sürprizler bekliyor olacak. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.